Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Amerikan seçimleri. Ee, önümüzdeki ay e, olacak bu seçimler. Kim kazanır? Trump mı kazanır? Harris mi kazanır? Tabii ki burada biz e, siyasi bir yorum e, ya da bir yatırım tavsiyesi olarak değil, astrolojik e, göstergelere bakarak bir öngörü olarak söylüyoruz. E, Trump'ın haritasına bakarsak, daha önce ben Trump'la ilgili haritasına ilgili yorumlar yapmıştım. Genelde imajıyla ilgili sorunlar var değil mi? Ama konuşmayı da biliyor. Şimdi toplumdaki imajıyla ilgili aslında yaşadığı sıkıntılar da devam etmiyor değil. Ee, bu seçimde de yine toplumdaki imajıyla ilgili sıkıntılar yaşayabilir bence. Aslında güneşi, aslında tam tepede bir güneşi var. Popülaritesi yüksek ama tam da böyle e, güneşi bir isyan eden birisi olarak parlıyor. E, ve e, seçim günkü göstergelere baktığımızda da e, daha e, olumlu göstergeler de var ama e, zorluklar barındıran göstergeler de çok. E, bir intikam ve bir kriz barındırıyor sanki. E, ve imajı açısından çok çok iyi değil gibi. Yani onun için e, şans getiren şeyler de var ama sanki daha çok e, zorluk var gibi. E, kadersel bir dönüm noktası ve bir seçim yapmayı gerektiriyor, gerektirecek onun için. İmajıyla ilgili yaşadığı talihsizlik bir yandan, bir şekilde bir talih de bir yandan. E, karışık yani onun için durum. Dediğim gibi kendisi aslında popüler, parlamaya gelmiş. Güneş tam tepede, özellikle konuşmalarıyla parlıyor ve bir isyan eden biri gibi. Yani he, var olan şeye isyan ediyor. Seçim gününde bol bol konuşmasını bekleyebiliriz. En son güneş tutulması onun ikinci evinde oldu. Yani bir şekilde onun kaynaklarıyla e, ilgisi var ve bir e, belki bir belirsizlik yaratmış da olabilir. E, konuşmaları e, kendisi parlatan konuşmaları değil mi? Çoğu lider gibi liderler konuşuyor. Özellikle bir hesaplaşma şeklinde ve bir şiddetli bir konuşma tarzı. E, Transit Uranüs e, tam yükselende bir de şey e, tam tepe noktasında ve yükselende kare açı yapıyor. Yani bu aslında bu isyankar şey imajı daha artıyor, daha güçlendiriyor bunu. Ve yükselende kare yapması imajıyla ilgili çok olumlu bir etki yaratmıyor. Bir de Mars'la olan karesi bir sıkışmışlık durumunu gösteriyor.
Ee, yine imajıyla ilgili olumsuz göstergeler var. Zor seçimler yapmak zorunda kalacağını ve kendisinden kaynaklanmayan bazı durumlarla yüzleşebileceğini gösterir. Ee, aslında Trump için yükselmeye belki daha biraz daha var. Aslında onun için zamanı gelmiş ama tam zamanı mı? Ee, parlama dönemi belki tam bu seçim değil. Bir de şöyle, yani kendisi yetmiş sekiz yaşında. Ee, tabii parlasa bile ne kadar parlayabiliyor? Diyelim önümüzdeki seçim parladı. seksen iki yaşında olmuş olacak zaten. Ee, ama genel olarak göstergeler bir şekilde yine Trump'ın geçmişiyle de yüzleşmek zorunda kalabileceğini gösteriyor. Yine bence başarılı bir dönem geliyor ama bir yandan da geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Şimdi Kamala Harris'e bakarsak, Kamala Harris'in doğum haritasıyla ilgili yorum yapmamıştım. Kamala Harris'in doğum haritası büyük üçgenlerle dolu. Büyük üçgenler ne demek? Aslında büyük yetenek demek. Eğer doğru kullanılırsa, eğer hani bir de atalet yarattığından dolayı büyük üçgenlerle dolu olan, haritası olan insanlar çok tembel de olabilir. Ama büyük yetenek demektir. Demek ki Kamala Harris de büyük yetenek olarak ortaya çıkmış. Ee, o da Trump gibi Dolunay'da doğmuş. O da aslında ilişkiler insanı, Dolunay insanı. Ee, Güneşi de zaten terazide. Terazi burcu da aslında ilişkilerle ilgili. Ee, yükselen ikizler, e, güneşle uyumlu bir açı içerisinde ve risk alabildiğini gösteriyor. Ve risklerin yolunu açtığını gösteriyor. Risk alarak ilerliyor. Ve kendini ifade edebildiğini de gösterir bu aslında. İyi ifade edebildiğini gösterir. Transitlerde seçim günü Jüpiter tam yükselene yaklaşıyor. Çok olumlu bir etki. Yani astrolojide görebileceğimiz en olumlu etkilerden biridir bu. Ve aynı zamanda bu da ne demek? Güneşle uyumlu açı içerisinde olması demek. Yani parlatıyor aslında bir şekilde. Harekete geçerek fırsatlarla, risk alarak parlatıyor. Yani onun için bazı şeylerin zamanı gelmiş mi? Yani baktığımızda Akrep'le Yelkovan doğru yerlerde duruyor. Ama aynı zamanda kariyerde yükselmek bir sorumluluk getirdiğinden dolayı, ağır sorumluluklar getiren bir göreve gelmesi demek olduğundan dolayı ailesi ve kariyeri arasında da bir seçim yapmak zorunda kalacak demek ki.
Diğer göstergelere bakarsak onlar da olumlu göstergeler var. Ee, başka oluşan haritasında oluşan büyük üçgenler var. Nasıl bir başkan olacağı konusuna şu an girmiyorum. Ee, yani ayrıca onun haritasını, Amerikan haritasını incelememiz lazım. Ona ayrıca bir yorum yaparız. Ee, yine de bir şeyler söylersek kendisinin haritasında Satürn tam tepede. Yani aslında otorite konumunda bir kişi olduğunu, disiplinli bir kişi olduğunu da gösterir. İlginç olan da şu. Kamala Harris'in haritasında Satürn ile Mars yüz seksen derecelik, yani karşıt açı kalıbı içerisinde. E, Mars'la, yani erkeklerle aslında bir çeşit e, bir şekilde bir karşıtlık yaşadığını da gösterebilir bu. Ve ilginç bir şekilde dediğim gibi Trump'ın haritasına da baktığımda Trump'ın yükselenindeki Mars, yani o savaşçı e, ve otoriter Mars tam e, yükselenine yakın bir konumda. Kamala Harris'in haritasındaki Satürn'le karşıt açı içerisinde. Yani Satürn, e, Kamala Harris'in aslında bu Trump'la bu yaşadığı karşıtlığı simgeler erkek rakiplerle olan ilişkisini gösteriyor. Ee, ve kendisine gizli destekler olabileceği haritasında gö- görünüyor. Ve bu gizli desteklerin onun gücü, gücü eline geçirmesine yardımcı olabileceğini, perde arkasındaki kişilerin, mesela eşi olabilir. Ee, Oğlak Burcu'na doğru ilerleyen Güneş e, hayatında aslında büyük değişime yol açacak. E, yani Güneş'in Oğlak Burcu'na ilerlemesi ne demek? Onu önümüzdeki dönem daha otoriter, daha disiplinli ve daha tepe bir konumda görebileceğimizin göstergesidir. İkisine de bol şans diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.